Aziz Kadir Yemek kanalından hepinize merhabalar. Bugün Japonya mutfağı kültürü fried gyoza ve Çin mutfağının buharda Çin mantısı tarifiyle karşınızdayım. Videonun sonuna kadar izleyin. Püf noktalarına kadar anlatıyorum. Gyoza ve Çin mantısının nasıl yapılacağını merak ediyorsanız sizi çok bekletmeden hadi videoya geçelim. Gyozamızı hamurunu yapmak için tencereye 3 bardak un koyarız. Una bir çay kaşık tuz ilave ederiz. Bir tane yumurta ilave ederiz. Bir bardak da ılık su ilave ederiz. Hamurumuz çok sert olmayan hem de çok yumuşak olmayan, açılması kolay olan bir hamur yapacağız. Hamurumuzu yaptıktan sonra yaklaşık 30-40 dakika dinlendirmemiz lazım. Hamurumuz dinlenirken de içimizi hazırlarız. Mantımızı içi için taze soğan, kabak, taze zencefil, istiridye sos, tuz, sarımsak ve et bulyonu gerekiyor. Et bulyonunuz olmazsa normal tavuk bulyonu da kullanabilirsiniz. Tavuk bulyonunuz yoksa normal tuz da ekleyebilirsiniz isterseniz. İçimizi hazırlamak için kabak ve taze soğanımızı ince ince doğramamız lazım. Kabaklarımızı ince jülyen veya ince kare şeklinde kesebiliriz. Ben ince kare şeklini tercih ederim. Neden peki ince kare şekli diyorsanız pişmesi ve sarması daha kolay olduğu için ben bu şekilde tercih ediyorum. Sarımsak ve zencefilimizi olabildiği kadar ince yapmamız lazım yemeğimize güzel lezzet ve aroma vermesi için. Kesme işlemlerimizi bitirdik. Şimdi istiridye sosumuzu, tuzumuzu, et bulyonumuzu ve soya sosumuzu ilave edeceğiz. Baharatlarımızı ilave ettikten sonra yaklaşık 4-5 dakika karıştıralım. Baharatlarımız güzelce karışsın. Gyoza içimizi hazırladık. İçimizi hazırlarken de bir anda hamurumuz da dinlenmiş oldu. Şimdi hamurumuzu hep beraber açma işlemini yapacağız. Evet arkadaşlar, sıra geldi hamurumuzu açmaya. Benim hamur açma el becerim çok iyi değil. O yüzden de çok güzel açamadım, kusura bakmazsanız. Hamurumuzu kalınlığını 1 milimetre kalınlığında açarız. Hamurumuzu açtıktan sonra böyle bir yuvarlak şekil vermemiz lazım. Hamurumuzu kesme aparatınız varsa kesme aparatı ile kesebilirsiniz. Yoksa normal bir kase ile de kesebilirsiniz. Ben kaseyi tercih ettim. Kesmesi daha kolay oluyor. Hamurumuzu açtık. Daire şeklini verdik. İçimizi de hazırladık. Şimdi sarma işlemini yapacağız. Sarma işlemi gözünüze zor gelebilir. Aslında o kadar da zor bir şey değil. 3-5 denemeden sonra rahat rahat sarabilirsiniz. Hatta eminim ki benim sardığım gyozalardan sizin sardığınız gyozalar daha güzel olacaktır. Hamur bitene dek artan hamurları da kullanarak bu işleme devam ederiz. İsterseniz içliğe tofu kızartması ekleyebilirsiniz ama yağlarını süzdürmeyi unutmayın.
Gyozaların kenarlarını ve üstünü çimdikleyerek sıkıca kapatın, yoksa haşlarken patlayabilir. Fried gyozaları buzlukta saklayıp çözdürdükten sonra pişirebilirsiniz. Gyozalarımızı susam yağı ile kızartacağız. Susam yağı tercih etmiyorsanız ceviz, fındık veya zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Gyozalarımızı sarma işlemini bitirdik. Bu arada sizin için de bir porsiyon Çin mantısı yaptım. Çin mantısı sarmasını öğrenmek isteyenler için. Gyozalarımızı tenceremizde kaynayan suyumuzu içine koyduktan sonra yaklaşık 12-13 dakika pişireceğiz. Gyozalarımız bitene kadar hepsini 12-13 dakika suyun içinde kaynatıp pişiririz. Bir porsiyon fried gyoza, bir porsiyon buharda Çin mantımız pişti. Sıradaki gyozalarımızı suya koyarız. Sıradaki gyozalarımız pişene kadar biz de tavada haşladığımız gyozanı kızartırız. Gyozalarımızı kızartmak için bir tavaya zeminini kaplayacak kadar susam yağı koyup gyozaları koyuyoruz. Altları hafif yanıyor gibi olana kadar 5-6 dakika kızarmalarını bekleyin. Fried gyoza ve Çin mantımız pişme işlemleri bitti. Sunumunu ben böyle sebzelerden yaptım. Siz dilerseniz yeşilliklerden yapabilirsiniz. Orası tamamen sizin yaratıcılığınıza bağlı. Mantı ve fried gyozalarımız sıcakken yanında soya sosu, tatlı acı sosu veya sriracha sosu ile servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Vakit ayırıp videonun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tarif videolarımı kaçırmamak için zil butonunu tıklamayı unutmayın. Video hakkındaki görüş ve fikirlerinizi benimle paylaşmanızı her zaman beklerim. Hoşça kalın.